Kabine toplantısı sonrasında kısıtlamaların kaldırılacağı kararını değerlendiren Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, kabine toplantısındaki açıklamalara rağmen detayların henüz netleşmediğini söyledi.
Biz e, dört gözle dünkü kabineyi bekliyorduk. Dün de kabine toplantısı arkasından Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamaları dikkatle dinledik. E, tabii burada e, bütün detaylar henüz netleşmedi. Bu İçişleri Bakanlığı genelgesiyle tüm detayların geleceğini kendisi ifade etti. E, şu an ve şu saat itibariyle henüz İçişleri Bakanlığı genelgesi yayınlanmadı. Burada aldığımız en e, net mesaj bir Temmuz'dan itibaren tüm kısıtlamaların kalkacağını, yani burada özellikle sokağa çıkma kısıtlamaların kaldırılacağı. Zaten bizim talebimiz özellikle e, lokanta, restoran, kafe ve diğer tüm esnaf grupları için e, sokağa çıkma yasağının en az on ikiye kadar iş yerinin açık olmasıyla ilgili talebimiz vardı. E, ve yine pazar günleri çalışma saatleriyle ilgili pazar günleri mutlaka bu sokağa çıkma yasağına muaf olmamız gerektiğini söylüyorduk. Tabii son dönemde turizmin hareketliliğine başlaması sebebiyle de bunlar bizim için sıkıntı oluyordu. Bizim taleplerimiz genel manada bunlardı. E, bunlarla ilgili dediğimiz gibi bir Temmuz itibariyle e, pazar günleri artık bizim e, sokağa çıkma kısıtlaması olmayacağı için de e, rahatça çalışacağız. Sadece burada çalışma saatleriyle ilgili henüz bir düzenleme e, görmedik. Müzik yayınıyla ilgili de saat on ikiye kadar şu ana kadar müziklerin serbest olacağını söyledi. Ama bunun altında e, on beş aydır kapalı olan disco, bar, gazino gibi işletmelerin, nargile kafe gibi işletmelerin açılıp açılmayacağıyla ilgili henüz net, net bir bilgimiz yok. Bunu Avrupa'da e, zannedersem İspanya e, bu tip sektörleri on beş ay sonra açtılar. İnşallah biz de de e, bir an evvel açarız. E, ki herkes e, legal bir biçimde e, ve doğru bir biçimde e, kayıt dışına kaymadan e, esnaflarımız da işletmelerinde hizmet vermeye devam ederler.
Seyahat kısıtlamalarının kaldırılması ile Alanya'ya gelenlerin sayısının artacağını dile getiren Değirmenci, yine seyahat kısıtlamalarıyla ilgili tüm kısıtlamaların kaldırılacağı duyuruldu. Bu bölgemize gelecek olan ve yaş itibariyle gelemeyen insanlar da gelecek demek, ifadelerini kullandı.
E, yine e, seyahat kısıtlamalarıyla ilgili de bütün şeylerin, kısıtlamaların kaldırılacağını bir Temmuz itibariyle söyledi. Bu da bizim bölgemize gelecek olan yaş kısıtlamasından dolayı gelemeyen insanlarımız da gelecek demektir. Yani netice itibariyle bir Temmuz itibariyle biz e, bayağı bir normal hayata döneceğiz. Ha burada da yine tabii dikkatli olmamız gerekiyor, toplum olarak dikkatli olmamız gerekiyor. Henüz pandemi bitmiş değil. Ama e, en azından e, bu süreci aşılamayla da beraber e, Sağlık Bakanlığımızın başarılı çalışmaları var. E, aşılamada hızlı gidiyoruz. İnşallah aşılama beraber de bunu atlatarak e, pandeminin sonunu getirmiş oluruz. Bir daha bu sıkıntılı günleri, e, bu süreci hiçbir esnafımız, hiçbir vatandaşımız yaşamaz. E, o yüzden ben e, bakanlığın, e, İçişleri Bakanlığı'nın açıklayacağı genelgenin sonrasında da yine esnafımıza gerekli açıklamalar yapacağız, bilgilendireceğiz kendilerini. İnşallah turizm sezonları da hayırlı olur. E, Biliyorsunuz Rusya'da bugün itibariyle uçuşlar başladı. Antalya'da bugün yaklaşık kırk dört tane uçağımız inecek. E, binlerce de Rus turist gelmiş olacak. Rezervasyonlar ve açıklamalar da çok iyi yönde gelişiyor. İnşallah bu, bu e, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarını dolu dolu yaşarız ve e, bu bir nebze sıkıntılarımıza da derman olur.